Umut abi bekliyor mu?
Dur ben yazayım. Oda.
Heh, dur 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 dur. Hamza lobi çek. Tamam bekle. Hamza lobi çek.
Tayfa Gaming TikTok'tan numarasını atmış baksın diyor. Aa, neyi atmış?
Numarayı atmış galiba TikTok'tan.
Ne numarası atmış ya? Oda numarası mı? Dur bakayım. Voltran Prime. Lobi çekiyor Hamza demiş. Ha yazıyor dur. İstek atacağım, geliyoruz lobiye. Tamam. Geliyorlar. Tamam okey. Tayfa Gaming. Evet, tamam eşleşmeden çık diyor. Tamam çıktık. Tamam. Babası ekli bende ya. Bir dakika.
Tamam ben Umut kardeşle oynayacağım. Tamam bekle. Bak Umut abim var ya. Bu da yayıncı.
Tamam yazdım. Onun TikTok'undan. Arkadaşlar bir tane kardeşle bir vs atacağız. Çok tatlı bir kardeş. İnşallah atabilirsek. Bilmiyorum. Şu anda nerede onlar? Yayına baksana ne yapıyorlar.
Bak Umut'u ben de eklesem olur mu?
Dur Umut'la bir konuşalım da. Heh.
Heh okey. Oda moda göstermeyiz değil mi?
Ha girdin mi abi?
Dur.
Tamam.
Heh tamam. <laughs> Nerede o?
Selamünaleyküm.
Alo. Aleykümselam. Hamza. Hamza.
Geliyor değil mi?
Evet. Hamza'nın gelmiyor bir tek. Mikrofonu kapalı görünüyor.
Hamza. Yan yanayız ya onunla beraber. Ses çarpıtmasın diye kapatıyor.
Sen kapat kanka.
İyi işte evet atıyordum.
Hamza'nın sadece açık kalsın. Heh, Hamza ne yapıyorsun?
Tamam. Umut abinle tanış.
Tamam. Umut abinle tanış.
Olur ben kapat.
Olur, ben kapattım.
Tamam. Hamza vs mi atacağız seninle?
Evet.
<laughs> Dur bekle, sana istek atıyorum. Gönderdim. Arkadaşlık isteği gönderdim sana.
Tamam.
Ben şimdi sana oda kuracağım.
Hemen bakıyorum.
Şş, ne oynayalım?
Umut şey yapalım.
Heh.
Hamza'da M24 yok. Kar 98 alacak.
Tamam ben de kar alırım.
Normal senin oynadığın TDM haritası oynayalım. Biz yayındayız şimdi.
Tamam.
Benim ekrandan yayına verdiğiniz için.
Tamam.
Ben istek atayım ikinize de. İzleyiciye geçeyim.
O zaman odayı sen kuruyorsun.
Aha, odayı ben kuruyorum.
Tamam kur hadi. Hadi. Şey odayı göstermesin çete de girmesin başkaları.
Tamam. Yok yok, hemen halledeceğim onu.
Tamam okey. Sendeyiz o zaman, isteğini bekliyorum. <laughs> Hamza başarılar kardeşim. <laughs>
Tamamdır.
Başarılar. AVM'yi falan almak yok. Pompalı kullanmak yok. Bomba kullanmak yok.
Hadi bakalım. Hamza ile bir VS'miz var ya. Hamza çok tatlı bir kardeş. Zaten videosunu muhtemelen yaparım. TikTok'ta yayınlar falan açıyor babasıyla beraber. İnanılmaz tatlı güzel bir kardeş. Bir de Kar 98'de oynuyor ha.
Bu abi YouTube'da da açıyor ya.
He? YouTube'da da açıyor mu?
YouTube'da da açıyor. Güzel de oynuyor yani.
Bak YouTube'da da açıyormuş.
Açıyor açıyor.
Okey. Hamza Kar 98'de beni yener mi peki?
Valla.
Abartmamak lazım.
<laughs>
<laughs> Abi çok küçük.
Kaç yaşında Hamza?
Ben de gittim abi orada 9 belki vardır.
Oğlum çok küçük dediğin kaç olabilir ki? Başlat kankam, hemen vereyim şeyi.
Abi 8'miş ya sanırım.
Başlat. 8 yaşında mı?
Chat'teki herkes 8 yazıyor. Aynen.
Aman 8. Aramızda 30 yaş var oğlum adamla. <laughs> Oğlum aramızda bir hayat var. Adamla aramızda. Ama bak ne güzel değil mi? O 8 yaşında şu an o heyecanlı. Ben 38 yaşında ben de heyecanlı. Güzel. <clears throat> Dur şimdi konuşma. VS atacağız biz Hamza'yla, tamam mı? Araya girmeyin hemen. 2 dakika.
Onun Kar 98'ini de almıyorsun. İkinci silah yok, tamam mı? İkinci silah yok. Normal.
Gel bakalım Hamza kardeş. Selam verelim mi önce? <laughs> Bence tümünü kapalıdır ya.
İyidir ha.
Oy. Bu her şeyi önceden biliyor ki bu. Oy.
Hadi hadi. <laughs> Tamam tamam.
Ya.
Almıyorsun silah. Almıyorsun.
Yok ben mermileri alıyorum.
Tamam.
Nerede?
Cover me!
Hamza! Bak mermim biterse.
Point for the red team!
<laughs> Tümünü açayım. Heyecanlansın iyice.
Güzel.
Neredesin Hamza? 2. Ne diyorsun? <laughs> Güzel oynuyor. Güzel oynuyor. Ama bu devran döner, ben söyleyeyim. Gel buraya.
Reloading!
Kanka mermisi biten bir insan ha. <laughs> Selamünaleyküm.
Ya hayır ya.
Güzel.
Hamza tut.
Target down!
<laughs>
Reloading!
Bazen kar 98'ler tek atabiliyor kafamdan.
Evet, tek atıyor.
Cover me!
Oğlum hayırdır? Tamam sakin kal. Güzel oynuyorum.
Baba önceden biliyordu herhalde.
E tam burayı ezberlemiş. Sen yine oyna.
Ben yok ya.
Hadi devam.
Allah!
Oo güzel.
Korktum he. Yemin
Oo görmedim, bir dakika sakin kal. <laughs> Hamza güzel oynuyor ha.
No mercy!
Ya hayır ya.
Ona denk getirsen güzeldi be.
Hamza ne yapıyorsun oğlum?
Cover me!
<laughs> Baban ne yapıyor oğlum? <laughs>
Oy! Lan ne ara buraya geldi?
Oyunun dengeli değil mi abi?
Oğlum adam ne ara buraya geldi ya?
Oo güzel vurdu.
Baba bak onun her vurduğu headshot gidiyor. Neden?
Güzel
Reloading!
Nasıl? Bence süper akıcıyı al. Yok ya. Hamza! <laughs>
Anladın mı?
Ya baba. <laughs> Baba ben böyle çıkabiliyor muyum?
Killing spree for the blue
Tamam
Çocuğa çok
team!
sakin.
fazla mı abandın ya?
Evet biraz fark ettim. Geliyor şimdi.
Vuramıyorum ki.
Uf be. Bak vuruyor mu, vurdun mu?
The blue team's streak has just been put to an end!
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Oradan oraya gidiyor.
<laughs> Oradan oraya gidiyor değil mi? <laughs> Hadi.
Ya her vurduğu headshot gitmese
Hayır. Selamünaleyküm.
Cover me!
Dur. Dur oğlum dur. <laughs> Dur oğlum. <laughs> Comeback yok mu Hamza?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kısmet. Bence olabilir.
tamam ben basit alırım mı?
Bence kay. Hareketli dur. Hareketli oyna. Bekleme duvar arkası. Hareket, hareket.
Hadi be. Tek yemedi. <laughs> Güzel.
Hiç bekleme. Devam et. O da vurdu. Canın sıfır biliyor musun?
Aslında evet.
Hamza.
Ya baba ama her vurduğu headshot olmasa ben basit yenerim.
<laughs> Bence tam maç yapalım Hamza'yla.
Reloading!
Hadi be.
Çocuk ben
Oy.
Oo, canın yine sıfır.
Onun da. Uf.
Hayır ya.
abi sağ çektim.
Dur abi gene mermi almak istiyorum.
Kaysana kaysana.
Oh, hayır.
Çok iyisin.
Mermi almak istiyorum. Mermi almak istiyorum.
Hamza. <laughs> Ne yapıyorsun Hamza?
Cover me!
<laughs>
Ya oğlum ya.
Oo, güzel vuruştu.
Devam.
Reloading!
Dur dur. Bak. <clears throat> Bir şey değil mi? Çok güzel oynuyor ya. Harbi çok güzel oynuyor Hamza.
Sürekli farklı yerlerden çıkıyor.
Son 2 dakika. 10-10.
Ya bak her vurduğu headshot gidiyor ya.
<laughs> Hamza. Geliyor.
Abi karıştırdım. Moderatörler falan.
Sesi duydum çünkü.
Murat.
<laughs>
Abi.
73 vurdun bak. Az önce normalde kafaya gelse
Hayır ya. Tamam. <laughs>
şey olacak. Direkt düşürecektin.
<laughs> Tamam.
12 12.
12 12 45 saniye.
Bence berabere de bitmeyecek. Yenecek benim.
The blue team leads with 30 seconds
30 saniye.
Hile dediğiniz adam da Hamza da 50 sefer oynadığında yenilir, yeniliyor.
left.
Tamam, çok güzel.
Yenilmez de değiller. İzlemekten keyif alın.
Hamza mahvetti bizi ya.
Allah.
Hamza direkt üstüne oyna, direkt üstüne oyna git. Saniyeler çok az.
Neden baba?
Gördüm onu. <laughs> Gördüm onu. Gördüm onu.
Direkt üstüne oyna.
Baba yeniyorum ki.
Olsun, fark etmez. Yenmek için değil.
Hamza. <laughs>
Ya baba ya.
Üstüne oyna.
Ben yenmek için uğraşmak istiyorum.
Ben beraberlik daha hoş.
Yok yok. Vereceğim bir sayı, dur. Baba böyle bitmez bu maç.
Son bir saniye. Yenme, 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 yapma.
Of.
Son saniye.
Son saniye ya.
Yendim. Yendim. Yendim.
<laughs>
Yendim. Yendim.
Yok.
Yendim. Yendim.
Tamam, güzel. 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 Baya güzel. Bu arada eğimi çok sağlam. İnanılmaz güzel. 8 yaşında oğlum. Sen ne yapıyorsun? Babasına peki 500 lira Razer Gold kodu göndermemiz yok mu? <laughs>
Arkadaşlar çaktırmayın.
Yaşa be.
Umut birazcık şey oynadı, ben biliyorum. Güzel oyundu ama. Eğlenceliydi. Keyif aldık. Dur Umut abini çağıralım.
Yendim.
Hamza. <laughs> Ayıp değil mi oğlum ya?
Efendim.
38 yaşında adamı yayında yeniyorsun. <laughs>
<laughs> Hayır.
Güzel oynuyorsun Hamza. Eğimin çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben sana fark attığımda hileyi açtım.
Umut abi çok headshot vuruyor değil mi?
Sonra kapattım. Evet, ben çok headshot vuruyorum ya. Hile açtığım zaman direkt headshot gidiyor, biliyor musun? <laughs>
Ya nereden
Şaka yapıyorum.
<laughs>
buluyorsun o hileyi ya?
Ya nereden buluyorsun o hileyi ya?
Yok yok kanka. Hileye ve hileye bulaşanlara karşıyız her zaman. Ama bak 8 yaşında çok güzel oynuyorsun. Eğimin de çok güzel. Sana iyi yayınlar diliyorum. İzni olursa babanın, ben kayıt falan da aldım. Videonu da atmak istiyorum benim kanallara.
Bizde de yayında kayıttaydı zaten.
İyi, tamam.
Atabilirsin, problem yok. Hamza çok sever.
Olur. Olur, tamam. Sizi öpüyorum.
Hep böyle ya şimdi oynuyorsun ya.
Şimdi oynayamayız, oyundayız ya. Oo, Voltron 50 üyelik göndermiş. Eyvallah kral. Sizi öpüyorum. Ben sizin yayınınızı bölmeyeyim. Ama ekledim ben de Hamza'yı. Beraber bir oyun oynarız. Baba oğul ben. Bir de benim kızı da alırız Azal'ı. <laughs> Güzel dörtlü oluruz.
Oo, oo süper olur.
Tamam, anlaştık. Benim kızım da 7 yaşında bu arada Hamza.
Eyvallah.
Senden bir yaş küçük. <laughs> Bire gidiyor.
Güzel güzel, Allah bağışlasın.
Öpüyorum sizi. Ellerinize sağlık tekrardan. İyi oyunlar sizlere de.
Joy'la biz bir karıştırdık abi seti.
Biz de eyvallah.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Sana da eyvallah, hadi yayınlar. Görüşürüz.
Eyvallah, eyvallah, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Güzeldi ama ya. Ben keyif aldım. Ne diyorsunuz? Umut'a da buradan çok teşekkür ediyoruz. Keyif verdi.